Herkese merhaba dostlar. Yine tapınak moduyla karşınızdayız. Yanımda saplama Cesim var. Yeni bir günden yeni bir oyun videosuyla şeklimizi koymaya geldik arkadaşlar. Hazır mısın Cesim?
Hazırım abi.
Evet, üç dedim atlayacağız. Yürü gidelim.
Yap yapıştır bize de alıştır.
Saymayı unuttum. Evet arkadaşlar, bugün yine tapınak moduna girdik. Üstü temizleyip aşağı inecek direkt. Bu arada iddialı bir aşağılığız yani.
İnşallah bizi temizlemezler.
Yok, bizi temizleyecek adam daha karnının anasından çıkmadı. Karnının anasından.
Onlar anaların anaların kuzuları yani.
Ee, sen anan yani. Evet. Çatıya inebilirsek on numara olacak arkadaşlar. İndik, aşağıda adamlar var Cesim. Seni Çat çat. Cesim avlandım, kendi avlandı. Çabuk gel.
Abi ben yukarı, beni de yukarıda havalandırıyorlar sanki.
Çabuk. Çabuk gel. Kafam patlayacak.
Gelemiyorum.
Şişti şişti. Gelme lan. Silah at ya bana. Köşede birbirimizi silledik arkadaşlar. Evet, bayağı da iddialı bir oyun döndü arkadaşlar. Çok güzel yukarıyı temizledik ve aşağı iniyoruz söz verdiğimiz gibi. Nereye inecek, nereye? Neredesin sen?
Vallahi aramızda bir iki yüz üç yüz metre var abi ya. Ben burayı lootlayıp geleyim sana doğru, olur mu?
Tamam yürü, bekleyeyim seni. Bu aşağıyı bir lootlasak nasıl olur?
Ben ben de seni bekledim abi. Polat'ın Elif'i beklediği gibi.
İyi dedin dayısı. Yok, yine elimize sıkar vermişler arkadaşlar. Günahım kadar sevmeyeyim bunu. Of. Ya aslında yukarı gitmeye de gerek yok da yerde de var ya. Götümüzü başımızı yırttık ama yukarıda. Evet. İlk yardım kitini aldık. En çok lazım olan şey arkadaşlar. Yedik mi sarık yengemizi? Cesim sen ne dedin?
Vallahi ne yapayım abi, ben de oyun sarmadı, kendi Crash oyunu. Ne yapayım abi ben de.
Kendi karaş mı oynayayım? Adam del misin ney? Evet, hologramı aldık arkadaşlar. Kör gözümüzden sıkmaya. Evet arkadaşlar, iyi para biriktirdik. Şimdi bunlardan gidip box stüdyo alacağım. Her yerde Uzi var la, bu ne lan? Aa, bisiklet buldum arkadaşlar. Birazdan binip gideceğim. Karnım şişti la. Kardeşim iftarda biraz abartık ya yeme.
Vallahi abi ben fazla yemiyorum. O yüzden üç ekmek falan yiyip bırakıyorum.
<laughs> Ben de fazla yemedim ya. beş tane lahmacun, bir tas da ayran aşı içtim. Nasıl?
Abi ayran aşı nasıl oluyor?
O yoğurdun içine dövme atayım değil mi?
Uf.
He, serin serin yiyin onu. Of. Arkadaşlar pardon, üç harfle yumruk çektim. Evet. Geleyim. Eceliniz geliyor lan. <laughs> Şu ala bak.
Abi aramızda beş yüz metre mesafe var. Tam olarak göremiyorum ama ya neyse.
Mesafeler aşka engel değil kardeşim. Şunu toplayayım, bir tarafımıza sokak. Of, kar buldum. Oğlum araba geldi ha. Sen misin o?
Yok abi ben değilim.
E şimdi şimdi siz nane yemediniz mi? Mustafa'yı nasıl basarsınız lan? Mustafa Başkan basılır mı? Geldim. Deli oldu derler. Oğlum bir tane daha araba geldi ha.
Ben de geldim abi. Ben geldim abi, ben geldim.
Sen mi geldin?
Aynen.
İçeri gireyim mi?
Yok abi ben şimdi D B S çektim, ona pompalayacağım seni, iyi bak.
Oğlum sakin ol lan.
Oğlum sakin ol lan.
Dur, adam nerede olduğunu bilmiyoruz daha, dur.
Sesini aldım abi. Gireyim mi içeriye?
Hele gir, ne, ne yapacağım bakayım. O nasıl bir vurma şekli oğlum, tek bir tane çekti. Koridorda adam yankı yaptı ama. Boku stüdyoya attım, alırsın oradan. Kar doksan sekizi de çekek arkadaşlar. Giriş kartımız var mı? Of, açığı gel. Oğlancılar serbest kaldı, gel. Uf.
Nereye gittin abi sen ya?
Sokanse var içeride. Gel al. Of, kör aşonun evine benziyor lan içerisi aynı. İçeride sanki çorap kaynatmışlar gibi okuyor. Ha, nereye gittin lan? Botmuş arkadaşlar, pardon. Oğlum bence bu adam gerçek adamdı, diğeri bottu.
Botta götümü yırttım, bunda hiçbir şey demedim. Çok kötü oldu. Çok da bir şey yaptım yok. Yukarıdan daradım. Adam zaten eşekleme gibi karşımda geliydi bana doğru. Kuru bağırık yani.
Ben ben lootumu yaptım abi. Gidebiliriz.
Cebine koydum yine beş yüz tane beş elli altıyı.
Hazırsan gidelim abi. Ben de yırtayım mı kendimi? Hı?
Ne?
Duvara vurayım mı kafamı?
Duvara niye vurayım lan?
Canım öyle istiyor.
Bu arabadan sen mi geldin?
Evet abi.
Tamam.
Mazot full.
Baya baya da full. Arka teker de yok oğlum. Gittiğin yeri kurutun amına. Nereye? Drop'a mı gidik kardeşim?
Vallahi sen götürüyorsun abi. Ee, bu soruyu bir daha sorarsan kafana yumrukla dalacağım.
Kardeşim bu bu jantlar ne böyle ya? Biz lollipop muyuz kardeşim? Çakır'ın yaladığı lollipop ama bu bunca da del yani. Ha, drop attı. Oğlum lokum da adı arkadaşlara. Drop nerede?
Sol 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 sol.
Nerede? Sol nerede? Sol neresi? Ha, geldim. Evet, muhteşem sis geliyor arkadaşlar. İlk defa doğru düştü.
Nasıl ama?
Evet, güneş tutulması.
Nasıl?
Oo! Evet, sivri biber bulduk arkadaşlar. Bu saatten sonra herkes bokuydu. Niye bu kadar hızlı konuşayım, aklım geliyor bilmiyorum ama heyecanlandım arkadaşlar. Heyecanlanınca biraz hızlı konuşayım. sekiz x'im var mı? Scar'ı da dikey kompansatör uzatılmış olarak full dizen bir mal ben varım arkadaşlar. Yani bu Scar'a hak ettiği değeri ilk ben verdim. Biraz önce Scar'ı şey ettik. Şimdi değiştirdik ama. La bu Scar bu ne lan? Sponsorluk mu almışsınız, ne etmişsiniz bu şeyden, NATO'dan?
Abi ben de M dört yüz on altı alacağım.
Abo para verdik de burada varmış. Tüh.
A, nerede var? Nerede? Yukarıda mı?
Yukarıda yukarıda. Baba baba baba.
Aa, hemen. Ya.
Arabada ölmüş gibi kaçıyor aynı. Yani arkadaşlar boostumuzu fullledik. Neşemiz yerinde. Kardeşim kastı ha, biraz kastı. Bilgisayarımız da yeni olduğuna göre. Adam aha geldi geldi. Aa Cesim adam. Adam kardeşim dara.
Geldim abi gel.
Yapıştır tekini baktım. Deli geliyor deli. Deli geliyor, orada bekleyin. Bir dakika evet arkadaşlar. Mazot geliyor. Ce. <laughs> Baba. Zing. Bak.
Biraz kısa düştü ama.
Orada boku yedi o, boku, boku yedi o. Bunu da atayım mı? Bak. Ama oğla çiğ köfte geliyor. Bir tane zaten boşa sallamazsak olmaz. Zik.
Abi su.
Bak. Bak yani yani ölü.
<laughs>
<laughs> Oğlum öldü mü?
Gittiler abi. Öldü öldü. <laughs> Teki benim abi, tek sen.
Oğlum kaç kişi? İkisini de ben mi öldürdüm? Yere. Cesim olmak arkadaşlar yenilikçi bir harekettir. Yeri yeri yere. Öbür tarafa götüreceksin.
Biraz da
Abicim sen bu kadar mermiyi sıkmayın da sen ne yap?
biraz da
Manyak mısın lan? Sinirlendim, özür diliyorum senden. Arada bir arkadaşlar böyle sinir krizi geliyor bana. Şimdi beş dürüm balcan kebabı yedim. Onu bir şekilde eritmem lazım. Bağırtma eriyi ben. Arkadaşım solda dümbükler var mı? Bak bakayım oraya.
abi bu oyundaki tek dümbük ikimiziz.
İyi dedin lan. Bizden iyi dümbük bulamazsınız arkadaşlar. İyi seyirler. Bakalım burada ne var mı? Of! Kara balcan var, gel.
Anam o neydi?
Nereye gidecek şimdi?
Ha şimdi bir iki tur attır bizi. Buralarda bir gezdir.
Evet arkadaşlar neşemiz yerinde, ileri doğru ilerliyoruz. Nereye gittiğimizi bilmik.
Evet.
İleri doğru ilerliyoruz.
Kastı.
Kastı sanki. Gidiyoruz arkadaşlar. Araba adam gezikler bildiğim var ya.
Sa Sa abi adamlar burada, adamlar burada.
Adam. Nerede?
Solda solda dur dur dur. Eski savaştığımız yer.
Ha? Oğlum loot yapmaya mı geldiniz aşağılı çocuklar? Hı? Ama bin yapış kardeşim yapış.
O yedim yedim. Yedim abi yedim.
Dur. Bir dakika şurayı açayım. Tamam.
Abi çok güzel yerde duruyor.
Araba patlarsa kaçlanabilirik. Bir dakika. Sisliyorum. Kaçacağız. Bir dakika. Şimdi A V M ile bunları iyi bir becermem yok mu? Arkaya doğru kaçayım kardeşim. Biraz erken söyledim ama. Oh, Bir tüydü. Kardeşim kaç. A. La karşıdan da araba geliyor. Arada kaldık gene kaç.
Geliyorum abi. Geliyorum abi.
Kulağı bir yandan geçiyor ya.
Abi arabayı patlattı şerefsizler.
Abicim sen orada niye kaldın ya?
Gel abi gel abi gel abi gel abi gel abi.
Niye kaldın? Gel bin, bin çabuk yürü. Yürü.
Sağ taraftaki tepeye arkadan dolan istersen da daha rahat oynayalım.
Tamam bir dakika geçeceğiz abi. Kardeşim şimdi planımız şu.
Evet abi.
E, lollipoplu bagimizle adamların üstüne uçuk. Sen de M G üçün dipçiğini tekinin kafasına geçirin. Diğerini de bir metre öteden A V M sıkayım. Patlayıver bu şekilde. Tamam mı?
Plan güzel ama başarılı olabilecek. Abi A V M vuruşu sende artık.
Bir dakika.
A V M sende.
Bir dakika. Zık! <laughs> Kafası gitti. Beyni çıktı. Nereye gitti?
Bas abi bas abi.
Abi bir tane daha gidiyor. Kardeşim bas. Bas gidelim, canlar az.
Geldim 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 geldim.
Çabuk çabuk çabuk. M G üçü çek bakayım.
Geldim abi.
Uf!
Bas abi bas abi bas abi. Bas gidelim abi.
Yağlıyı çekti. Bas kardeşim, yapıştır yerlere. Yapıştır.
<laughs> Gitti bu. Abi araba geldi, araba araba.
Zaten adam ölmüş adamı.
Arkamızda bak.
Nereye geldi?
Arkamızda geldi bak. Bak buggy kovala abi önümüzde.
Yok lan mal mal mısın? Bir dakika abi dur. Dara kardeşim dara, yapıştır yerlere. Arkalarına vereyim.
Ölmedi.
<laughs> Çabuk.
Diğerini çektim abi. Karabalcan bitti.
Aşağı yapıştır. Seni alan ekmediydim, seni çatacağım.
Yedin mi? Yemedi.
Gitti.
Abi gidelim, abi gidelim, abi gidelim, abi gidelim.
Yapıştırdım.
Burası ba bayağı karıştı.
Tamam kardeşim bir dakika, götünü yırtma. Gideceğiz. Acele Mekke. İyi estik ama ha.
Abi Karabalcan'la iyi esiyoruz ya.
Böyle bir ensem kızarmadı del yani onun sıcağından. Kafamın üstüne saniyede beş yüz tane mermi gidiyor.
Kışın iyi olur aslında bu.
Oh, oh, oh.
Oo, oyun öldü.
Ekran kartı yanmamış arkadaşlar.
<laughs>
Yanmadığına göre <laughs> adam var demektir.
Canımızı bir toplayalım.
Ah, oh. Loot'u yaptı ileride bize.
Binadalar ha, binadalar abi.
Nerede? Hangi hangi binada? Bir dakika arkadaşlar, şu renkli yere bir girişimizi yapak.
Sol taraf.
Yolda sıktı beni, hış ettiler. Şimdi A V M'yi de bunlara iyi bir haşlamam yok mu?
Bence adamlara <clears throat> adamlar
O sular var alacaksan. Nerede adamlar? Adamları gördün mü? Aa, adamlar geliyor. Cesim gel. Cesim yapıştır. Vur.
Benimki bayıldı abi.
Diğer nerede?
Diğer arkadaydı. Arkadakini ben aldım, öndeki sen almıştın abi. Yağlı balcanı gittim ona.
Oğlum ayarlasam böyle olmaz ha yani. Senkronize olmaya çalışsak yapamazdık.
Abi o yüzden plan yapma abi.
Bizdeki şansı olması lazım. Kardeşim şu ilerideki drop'u aldık mı? Her yerde sanki drop varmış gibi duruyor ya.
O yeni düşmüş abi, onu almadı.
Almadık mı onu? Kardeşim hazır lokmadan geri kalır mıyız? Hemen gidip alak onu.
Geldim abi.
Arabayı aynı vicdan azabı. Ah!
Ses.
Cesim solda adam var. Dara! Ee, Allah ekmediklerim size. Yedim mi yemedim? Yedim mi yemedim mi? Bir A V M yeme yok mu şimdi? E? Oğlum nereye gitti la o?
Arkadaşını bitirdim abi.
O diğeri nereye gitti? Oğlum araba patladı ha. <laughs> Manyak aşağı düşüp öldü. Deli oldu deli, ne yapayım oğlum?
Kendi arabasını patlattı ya. <laughs>
<laughs> Cenazesi enkazın yanında arkadaşlar, ölümü onaylandı.
Abi alan verdi.
Hemen nüfusa gidelim bildirek ölümünü.
Abi alan verdi. Geçen oyun bunun yüzüne bana iki tane tokat çekmiştin. O yüzden alan verdi abi.
Eşeği anlatır gibi anlattın. Anladım. Ben şu rahmetliyi de alayım geleyim dur. Onun arabadını adam rahmetli yaşasa bana bu kadar zarar veremezdi lan. Son şakasını yaptı usta. Psikitleti de bıraktık arkadaşlar. Biz çocukluğumuzu yaşadık yeter. Evlatlarımız yaşasın. Konuşabilsek çok şey. Aa!
Altına...
Araba sesi geldi ha. Kardeşim hazır mısın? Karabalcan hazır mı?
Ben seninle yaşamaya değil, ölmeye geldim buraya abi.
İyi dedin lan. Neredesin?
Abi kulübeye kafa at, kulübe. Tamam abi.
Boku yedik o zaman dur.
Adamlar solda açıkta.
Ha! Cesim yapıştır. Zıngı zıng zıngı zıng. Şa! Ben de yedim ha dur. İki üç tane ben de yedim dur. Hakan'ı açtım arkadaşlar. Eee! Bacağını koparıydım az kalsın ha.
Arka geldi, arka geldi.
Namusuma bacağı kopuydu. Eee!
Çıksana erkek. Hı? Kardeşim burada boku yiyecek ha. Oho! Kardeşim mahvoldular ha orada. Nasıl ölmedi la o? Şu kapıyı kap kapı tersine açıldı Cesim. Şu kalkanı kır.
Merminin yarısı da benim kulağıma değdi ha.
Kim sıktı dayın ona? Sinirlendim lan, ilk ikide bir mermi atışsınız buraya. Ağrı kesici içip basacağım bunları. Şimdi bunları levyeden kovalamam yok mu?
Yok abi.
Sisle kardeşim.
Bu arada yanında vazelin var mı?
Vazelin var, dur cebimde var. Onu ilk önce kendime sonra sana çalacağım. Dümbükler kesin yatıyordu.
Yok ki abi.
Ah! Ya yeter ya.
Oo ben deydim ben deydim.
Alan dışı arkadaşlar yüzde doksan boku yedik arkadaşlar. Ama can çıkmadan umut çıkmaz. Kurban oldum Allah, girdiğimiz gibi çıkar inşallah. Nasıl fake attım? Dedim sıkacak mı? Ee? Ee? Ça! Yedi ha yedi. O kendine yeter. Gir, gir içeri gir. Kapıyı kapat.
Bir şey söyleyeyim mi? O ölecek ya şu an. Alana ölecek yani.
Göt ol göt. Kendi gitti biz de yakacak ya. Hı? Niye basmıyor?
Bence abi alana gidelim yavaş yavaş.
Kardeşim bir dakika dur. Kafam çalışmıyor şu an. Elektrik yemekten kafam çalışmıyor. Bas! Çabuk. Keşke bisiklete atmayalım ya.
Abi be sen bari gir be alana. Sen gir abi.
Allah! Allah! Hı! Düştün mü?
Oo ben bayıldım abi.
Çabuk gel.
Geliyorum abi geliyorum yakın yakın.
Bakalım gelebilecek mi? Ne ne ne? <laughs> Aynı kadavra gibi geleyim bu tarafa.
Geldim işte dostum yüzün gülsün be.
<laughs> Benim mi kanıyla sen? E beş el altı var mı? Nereden bildin lan? Daha söyler söylemez attın ha.
Gerek yok, gözlerin onu gösteriyor daha. <laughs>
Zaten gittiğim yoldan geri dönüyorsam bilin ki bir şey istiyorumdur arkadaşlar, o yüzden.
Abi tam tepede var.
<clears throat> Soktum kendime. Mideme soktum kardeşim.
Abi.
Arkadaşlar hadi kafanızı gösterin hadi. Pişirmelik kelle yok mu? Yürü. O bu A V M ile bir tane böğrüne çeksem kendini viyaklasam nasıl olur biliyor musun? Çık hadi. Daha sisli. Daha alana girerim belli yo. Oğlum orada siz boku yediler bunlar ya. Alanda mı yok la biz? Ya alandayız ya alanda delik arkadaşlar.
Hadi lan bu defa da alanı bize ver lan. Oo!
Boku yediniz. Bir tane de A V M'ydi. Hem boku hem A V M'ydi. Arkadaşlar yatıyoruz. İyi yatarım hiç dokunmaz.
Şansımız ilk defa gülüyor abi.
Evet.
Kader bize de güldü.
Oğlum git başka yerde sürün lan. Bak kıvrama kıvrama.
Otlar kaşındırıyor.
Eee Kullimin yanından geçti mermi. Sislerler arkadaşlar.
E, o üst de sitede abi.
Arada kalacak ha. Hazır mısın? Hazır mısın? Yüzyılın kapışması dönün. Yavaş yavaş sık. Boşa harcama. Zıngını zıng. Yemedi lan. Arkadaşlar ileri. Aa, araba geldi. Buggy geldi kardeşim, bas. Basma. Geri geri dön.
Bence abi, bence abi alan bizde, alan bizde abi bekleyelim.
Geri dön. Alan bizde.
Yatalım yatalım da biraz engelleyelim onları.
Bomba yemeyek de.
Açılmaz.
Aa geldi. Açıktılar Cesim. Ça ça. <laughs> Oha gitti. Onun ikisi birden mi öldü? Cesim kaç. Manyak geliyor manyak. Bu oyun bizim lan. Bu oyun bizim. Diğeri nerede? Cesim yapıştır.
Burada.
Allah'ım kurban. Adamsın.
Adamsın lan.
Götüm yırtılma değdi arkadaşlar. Bir tepsi balcan kebabını hak ettik arkadaşlar.
Bizim de ödüllendirmemiz böyle bir şey. Millet kendini tatile gönderir.
Aynen.
Biz de kavurmayla nohut dürüm yiyince mutlu oluyoruz.
Belki YouTube'dan elli kağıt geldi, yüz milyon tepsi gibi yap.
<laughs>
Aklımız bokunu kurtarmıyor. Evet arkadaşlar, bir P U B G videosunun daha sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Oynamamızı istediğiniz başka oyunlar varsa yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Sonuna kadar izleyen arkadaşlara tekrardan çok teşekkür ediyorum.
Hepinize hayırlı Ramazanlar dileriz.
<laughs> Bir sonraki P U B G videosuna kadar kendinize popüler davranmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ciao.